יוצא מחברו בקלה ומכובתה ולא חוזרים הולכי המלחמה.
Zaman zaman yaptığı ırkçı çıkışlarla dikkatleri üzerine çeken İsrailli aşırı sağcı haham Eliyahu Mali, bu kez sarf ettiği insanlık dışı sözlerle gündemde. Aşırı sağcı haham, askerlik yapan öğrencilerine Gazze Şeridi'nde bugünün bebeklerinin yarının savaşçıları olduğunu ifade etti ve onlar dahil herkesin öldürülmesi gerektiğini söyledi. Yedioth Ahronoth gazetesinde yer alan habere göre ırkçı haham, İsrail ordusunda görev yapan cemaatine Gazze'de bebek çocuk demeden herkesi öldürün çağrısı yaptı. Yafa'daki konferansta konuşan Haham Eliyahu Mali, yasalara göre tek bir ruh bile yaşamamalı çünkü bu mitzvah, İsrail'i düşmanlarından kurtarmak ve işgal topraklarına yerleşmek savaşıdır. Siz onları öldürmezseniz onlar sizi öldürecek dedi ve bunun Yahudi inancına uygun olduğunu söyledi. Sapkın haham, Gazze'deki bebeklerin bugün bebek yarınsa savaşçı olduğunu söyledi. Mali, "Aynı şey, bugün bir bebek yarın bir savaşçı. Bugünün teröristleri daha önce yaşamalarına izin verdiğiniz çocuklardır. Teröristleri yaratanlar aslında kadınlardır." diyerek bebeklerle beraber kadınları da hedef gösterdi. Hahama ilk tepki ise muhalefetteki İşçi Partisi lideri Merav Mihaili'den geldi. Sosyal medya hesabından paylaşım yapan Mihaili, hahamın görevden alınmasını istedi.
וממנה אנחנו לומדים שלשיטת רש"י, מלחמה לכיבוש הארץ בכל דור.